Dinlerken utandığın ama sürekli dinlediğin şarkı.
Bir ara model birinci çıkmıştı Spotify Wrapped'imde. Ya onu kimseye söyleyemiyordum öyle.
Hangi şarkısı?
Pembe Mezarlık. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Aa, şarkı benim olayım zaten. Ben şarkı seviyorum. Söylüyorum hatta şarkı. Ben biraz şarkılarda Allah'a isyan içeren şarkıları sevmem. Yani mesela işte bir şarkı var, belki hatırlayamıyorum ama hani Allah'ım ben kulun değil mi, niçin bunlar başıma geldi gibi hani isyan içeren şarkıları sevmiyorum ama işte bazı sanatçılar da güzel <laughs> söylüyor yani.
O yüzden dinleniyor.
O yüzden bazen dinliyorum tabii.
Öyle bir şarkı yok ya. Şarkı konusunda biraz fazla özgüvenliyim. Ben bir şarkıyı dinliyorsam kalitelidir.
Böyle peki diğer insanlara garip gelebilecek bir şarkı var mı?
Bu Lvbel C beşin yeni bir şarkısı var.
Hangisi?
Hav Hav diye. O şarkı gereksiz şekilde hoşuma gidiyor benim. İnsanlar çok fazla linçliyor ama benim hoşuma gidiyor.